Gelin. Niye senin akrabaların bugün böyle buraya gelmeye başladı? Bütün günler çuvala mı girdi?
Geliyorlar işte anne. Ne yapayım? Gelmeyin mi diyeyim?
De. Bana nasıl diyorsun gelme diye?
Ne? Senin evin karşı taraf. Görmek istemiyorsan evinde oturursun.
Olur mu canım? Senin akraban benim de akrabam sayılır. Bir merhaba demek lazım. Ay çok da suratsız şeyler ayol. Mahkeme duvarı gibi surat. Hem de ağır ceza mahkemesi.
Anne, ayıp oluyor.
Ne var canım bunda? Daha daha nasılsınız?
Biz fazla samimiyetten hoşlanmayız hanımefendi. Bu boş muhabbetleri bırakıp hemen evi gezmek istiyoruz.
Evi niye geziyorsunuz ayol? Gidin Boğaz'ı gezin. Şiş, kebap, rakı. <laughs> Sergi gezin, müze gezin.
Hiç şaka kaldıracak halimiz yok hanımefendi.
Belli oluyor da <laughs> yani ama yine de gülmeye para almıyorlar. Beleş beleş. Gelin bir tane doğru dürüst akraban olsa dişimi kıracağım vallahi. Ben olsam bunların hiçbirini eve sokmam.
Sen sokma zaten. Burası benim evim. Ben sokuyorum.
Selami burasını sevmedim. Kalk gidelim.
Bir dakika. Ne oluyor? Ne ayıp şey o öyle ayol. Gelini sessiz buldunuz diye yükleniyorsunuz kıza. O kadar da değil. Burada onun kayınvalidesi var. Ben gelinime laf söyletmem hanım. Sizi davet eden olmadı.
Anne.
Hayatım niye bu kadar sinirleniyorsun? Ya bu işin ne kadar zor olacağını biliyordun.
Sen de bana hiç yardımcı olmuyorsun ama. Sanki bu sorun sadece benim sorunummuş gibi davranmaya başladın.
İyi de ne yapmamı istiyorsun ki?
Bilmiyorum. Sadece her şeyi tek başıma düşünmekten fena halde sıkıldım.
Hayatım, ya annemin bir insanı ne kadar delirtebileceğini çok iyi biliyorum. Ama seni de çok iyi tanıyorum. Ya geçici bir sinir krizi yaşıyorsun. Bak bu geçecek. Ondan sonra da bu taşınma işini çok ciddiye alıp buradan gittiğimiz için üzüleceksin.
Sen yani benim annensiz yaşayamayacağımı mı iddia ediyorsun?
Ya hayır. Ben sadece başka bir şey demeye çalışıyorum. Yani tabii ki yaşayabilirsin. Ama yaşamak istemeyeceğini söylüyorum.
O yüzden de bana yardım etmiyorsun.
Ya?
<laughs> Bravo. Ay ben anlamamış.
Olsun canım.
Sen de desene canım.
Oh.
Salon.
Ben çıkayım o zaman. Bu salona da daha rahat bir kanepe alalım.
Of. Ya Hasıla.
Ne?
Biz niye habire burayı süpürüp duruyoruz?
Salak. Apartmanın en görünen yeri burası da ondan. Apartmanın önü temiz olursa kapıcılar iyi çalışıyor derler. Görünmeyen yerleri temizleyeceğine ne olacak sanki?
Ha. <laughs> Vallahi sen işini biliyorsun ha.
Herkes işini bilirse memleket kalkınır.
Ama senin gibi bilirlerse memleket batar.
Ne bu şimdi? Sen bana politika mı yapıyorsun? Ha?
Yo.
Sen bana politika mı yapıyorsun?
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.